Efendim, Özbekistan'da pandeminin başlangıcından bu yana ilk uluslararası fuar düzenlendi. Gıda ürünleri ve üretim malzemesinin yer aldığı Uzfood fuarında Türk şirketleri çoğunluğu oluşturuyor.
Gıda ürünleri, malzemeler ve üretim teknolojisi konulu geleneksel Uzfood fuarı bu yıl yirminci kez düzenlendi. Fuara birçok ülkeden yüz elliye yakın şirket stand açtı. Türkiye'den kırk üç şirket katılıyor.
Pandemi dolayısıyla e, fuarlar ertelenmişti ama bu sene ilk defa işte e, Uzfood e, adı altında yirmincisi e, bu yıl düzenleniyor. Fuara katılan firmaların e, yaklaşık üçte biri e, Türk firması, Türkiye'den e, buraya geldiler. E, bu da bizlere e, Türkiye ile Özbekistan arasında gelişen işbirliğinin somut bir göstergesini e, teşkil ediyor. E, bundan çok memnunuz.
Üç gün boyunca uzmanlar, iş adamları birebir görüşmelerle yeni imkanları tartışacaklar. Fuar vesilesiyle ülkeler arasında ticari işbirliği anlaşmaları imzalanacak.
Yuz foiz
Bu fuara ikinci kez katılıyoruz. Geçen sene en iyi katılımcı ödülünü de almıştık. yüzde yüz doğal meyve suları ile iştirak ediyoruz. En önemlisi ürünlerimizin ham maddesi, üretimi tamamen yerli. Fuar vesilesiyle Türk iş adamlarıyla görüştük. Faaliyetlerimizi büyütme yönünde işbirliği planlarımız var.
Olinadi.
Dünyada bir pandemi süreci var. Bununla alakalı da birçok ülkedeki zaten kapılar kapanmış durumda. Bununla alakalı biz de fuarları bir avantaj olarak görüyoruz. Daha sıcak temaslarla satışlarımızı arttırmak istiyoruz.
Çok uzun zamandır aslında fuarlara katılamıyoruz pandemi sürecinden dolayı. Bu fuarda bildiğiniz gibi aslında iki bin yirminin fuarıydı. Ee, bir yıldır Özbekistan'da bir fuar organizasyonu yapılmadı gıda alanında. Ee, hepimiz çok heyecanlıyız, çok ümitliyiz tabii ki. Dediğim gibi yani gıda sektörü e, pandemi süreciyle birlikte yüzde on sekiz büyüdüğü için işlerimize de etkisini bu şekilde bekliyoruz.